Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çarpanlar ve katlar. Öncelikle çarpanlarla başlayalım. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu iki sayıdan her birine o sayının çarpanları diyoruz arkadaşlar. Yani neymiş? Bir doğal sayının çarpanlarını bulabilmek için o doğal sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde yazıyoruz. Ve ort-, e, çarpımı oluşturan her bir sayıda ne olmuş oluyor? Sayının çarpanları olmuş oluyor. Örnekte inceleyelim. on iki sayısının çarpanlarını bulalım dedik. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle şu soruyu soruyoruz kendimize. Hangi iki sayının çarpımı on iki yapar? Evet, yazmaya başlıyorum. bir çarpı on iki on ikidir. iki çarpı altı on ikidir. üç çarpı dört on ikidir. Büyütüyorum. dört çarpı üç de on ikidir değil mi? Ama dört çarpı üç ve üç çarpı dört arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Dolayısıyla bunu almamıza gerek yok. Yani ilk üç tane yazdığım çarpa, çarpım benim için yeterli. Ne diyoruz? Bu çarpımı oluşturan her bir sayı on iki sayısının çarpanlarını oluşturmuş oluyor. Dolayısıyla on iki sayısının çarpanları nelerdir? bir, iki, üç, dört, altı ve on ikidir arkadaşlar. İkinci örneğimize bakıyoruz. Şimdi yirmi sayısını inceleyeceğiz. Çarpanlarını bulacağız. Ne yapmam gerekiyor? yirmi sayısını iki sayının çarpımı şeklinde yazmam gerekiyor. Başlıyorum en küçükten. bir çarpı yirmi, yirmi. iki çarpı on, yirmi. dört çarpı beş eşittir yirmi. Başka yoktur arkadaşlar. Ne dedik? Çarpımı oluşturan her bir sayı yirmi sayısının çarpanıdır. Dolayısıyla yirmi sayısının çarpanları nelerdir? bir, iki, dört, beş, on ve yirmidir. Evet, üçüncü örneğimize bakıyoruz. Bu kez de yirmi dördün çarpanlarını bulacağız. Ne yapmamız gerekiyor? yirmi dördü iki sayının çarpımı şeklinde yazmam gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra diyorum ki çarpımı oluşturan her bir sayı yirmi dördün çarpanıdır. Evet, yirmi dördün hangi iki sayıyı çarparak elde ederiz? bir çarpı yirmi dört, yirmi dörde eşit. iki çarpı on iki, yirmi dörde eşit. üç çarpı sekiz, yirmi dörde eşit. dört, altı çarpı dört, yirmi dörde eşit. Başka yoktur arkadaşlar. Diyorum ki çarpımı oluşturan her bir sayı yirmi dördün çarpanıdır. Dolayısıyla yirmi dördün çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörttür arkadaşlar. Evet, öteki sayfaya geçelim.
Evet arkadaşlar, iki tane kuralımız var. Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda o sayıya tam bölünebilen sayılardır. Bir doğal sayının çarpanları ile bölenleri aynıdır. Yani çarpan kavramı ile bölen kavramı aynıdır diye düşünebilirsiniz. Evet, ikinci kuralımızsa bir doğal sayıyı kalansız olarak bölen sayma sayılarına o sayının bölenleri denir arkadaşlar. Şimdi örnekte altının çarpanlarını ve bölenlerini bulalım. Kural birde bize ne diyor? Çarpanlar ve bölenler aynıdır diyor. Bir sayının çarpanları ve bölenleri aynıdır. Evet, altının çarpanlarını nasıl bulacağım? İki sayının çarpımı şeklinde yazabilmeliyim altıyı. Yazalım. bir çarpı altı, altı. iki çarpı üç, altı. Ne dedik? Çarpımı oluşturan her bir eleman, her bir sayı altının çarpanıdır. Dolayısıyla altının çarpanları neler oldu arkadaşlar? bir, iki, üç ve altı. Şimdi bölenlerine bakıyorum. Aslında biz biliyoruz değil mi? altının bölenleri de çarpanlarına eşit. Peki bölenin tanımı neydi arkadaşlar? Bir doğal sayıyı kalansız olarak bölen sayma sayılarına o sayının bölenleri diyorduk. İnceleyelim, gerçekten öyle mi? altı sayısı altı ile kalansız bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. Dolayısıyla bölendir. üç sayısı altı ile kalansız bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. Dolayısıyla bölendir. iki sayısı altı ile kalansız bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. Dolayısıyla bu da bölendir. Ve son olarak bir sayısı altı ile tam bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. Dolayısıyla bu da bölendir. Bakın arkadaşlar ne oldu? Çarpanlar bölenlere eşit oldu. Yani bir sayının çarpanlarını bulduğunuzda bir daha bölenlerini bulmak için uğraşmayacaksınız. Çünkü çarpan bölene eşittir. Evet. İkinci örneğimizde otuzun çarpanlarını ve bölenlerini bulalım diyor. otuzun çarpanlarını bulmam benim için yeterli. Çünkü bulduğum çarpanlar aynı zamanda bölenler de olacak. Evet, ne yapıyorum? otuzun çarpanlarını bulabilmek için iki sayının çarpımı şeklinde yazıyorum otuzu. bir çarpı otuz, otuz. iki çarpı on beş eşittir otuz. üç çarpı on eşittir otuz. beş çarpı altı eşittir otuz. Evet arkadaşlar, otuza ulaşmak için yaptığımız çarpma işlemindeki tüm sayılar ne olmalı? otuzun çarpanı olmalı. Dolayısıyla otuzun çarpanları nelermiş?
Evet, bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuzdur arkadaşlar. Aynı zamanda otuzun bölenleri de aynı sayılardır. Yani bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuzdur arkadaşlar. Evet, çarpan ve bölen kavramı bu şekilde. Şimdi ise kat kavramına bakacağız. Evet arkadaşlar, bir doğal sayının katları o doğal sayının bir doğal sayı ile çarpımından oluşur. Örnekte izah etmeye çalışayım. on ikinin katlarını bulalım. Ne yapacağım arkadaşlar? on ikiyi bir sayıyla çarptığım zaman on ikinin katına ulaşmış olacağım. on iki ile biri çarparak başlıyorum. on iki çarpı bir on iki. on iki çarpı iki yirmi dört. on iki çarpı üç otuz altı. on iki çarpı dört kırk sekiz. on iki çarpı beş altmış. Bu şekilde arkadaşlar genişletebiliriz katlarını. Yani on ikinin katları nelermiş arkadaşlar? Bizim şu anda bulduklarımız on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz ve altmış on ikinin katlarıdır. Tabi her sayının arkadaşlar çok fazla katı vardır ama biz belli bir noktaya kadar buluyoruz. Sorularda işe yarayan kısma bakıyoruz, yani hangi katına kadar bulmalıyız diye. İlerleyen videolarımızda zaten soru çözeceğiz. Daha net anlaşılır. Evet, yedinin katlarını bulalım şimdi de. yedinin bir katı yedi çarpı birden yedi. yedi çarpı iki on dört. yedi çarpı üç yani yedinin üç katı yirmi bir. yedinin dört katı yirmi sekiz. yedinin beş katı otuz beş. Örneklerde beşinci kata kadar bulmuş oldum arkadaşlar. Dolayısıyla yedinin katları neymiş? İlk beş katı yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz ve otuz beşmiş. Son olarak onun katlarını da bulalım. Evet, onun bir katı yani on çarpı bir ondur. on çarpı iki yirmi, on çarpı üç otuz, on çarpı dört kırk, on çarpı beş elli. Yani onun ilk beş katı da neymiş arkadaşlar? on, yirmi, otuz, kırk ve elli. Evet arkadaşlar, çarpan ve kat kavramı bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere.